Çift kişilik battaniye, 110 lira fiyatı. Kili döküm tava tavan seti, 20 x 26 santim, 180 lira. Kelebek temalı gümüş kadın kolye, 210 lira fiyatı. Korkmaz çelik çeyiz seti, 1050 lira fiyatı. Amigurumi el örgü ipi ünü, tanesi 30 lira. Fakir çay makinesi, 2 yıl garantili, 1150 lira fiyatı. Mini dikiş seti kutusu, 50 lira fiyatı. Dikişli ve bağcıklı sandalye minderi, 50 lira. Öğle yemeği kutusu, 115 lira. Kahve fincanı ve tabağı, 50 lira. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. 15'li yumurta saklama kabı, 9 lira. 10 parça mutfak seti, 185 lira fiyatı. 6 parça omlet seti, toplam 370 lira. Bambu standlı ve papatya modelli porselen kahvaltılık, 85 lira. Beşli şeffaf saklama kabı seti, toplam 100 lira. Philips çelik su ısıtıcı, 2 yıl garantili, 499 lira. Çift saplı tava, 24 santim boyutunda, 215 lira. Dolap içi asılabilir 3 katlı raf, 20 lira. Şafır düdüklü tencere, 5 litre kapasiteli, 240 lira. 16 parça akşam yemeği seti, 4 kişilik servis seti, 490 lira. Fakir buharlı ütü, 2 yıl garantili, 449 lira fiyatı. Basmalı otomatik karıştırıcı, 50 lira. 14 parça 6 kişilik cam ikram servis sunum seti, 265 lira. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam 115 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çamlı çiçek antoryum, 80 lira. Tek kişilik silikon elyaf yorgan, 210 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dekoratif kitaplık, 390 lira fiyatı. Emsan tuzluk ve biberlik, 50 lira fiyatı. Pamuklu ikili yastık kılıfı, 80 lira. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, 120 lira fiyatı. Döküm kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 150 lira. Tek kişilik silikon elyaf yorgan, 280 lira.
24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 450 lira. Bölmeli cam saklama kabı seti, 60 lira. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam 115 lira. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri 20 santim boyutunda, toplam 120 lira. Altılı kilitli ve vakum kapaklı saklama kabı seti, toplam 145 lira. Standı 8 parça cam baharat takımı, 229 lira fiyatı. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 235 lira. Paşabahçe 12 parça meşrubat bardağı takımı, 110 lira fiyatı. 360 derece dönebilen banyo düzenleyici, 50 lira. Taç çelik tencere, 30 santim boyutunda, 165 lira fiyatı. Ahşap adam masa lambası, 180 lira. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 180 lira. 6 parça omlet seti, toplam 370 lira. Kapaklı buz kalıbı, 15 lira fiyatı. Boyun destekli yastık, 145 lira. Emsan 12 saat sıcak ve soğuk tutan çelik termos, 2 litre kapasiteli, 325 lira. Tek kişilik ekonomik yorgan, 199 lira. Standlı 3 katlı çiçeklik, 80 lira. Paşabahçe 12 parça meşrubat bardağı takımı, 90 lira fiyatı. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, 380 lira fiyatı. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 75 lira. Kablosuz bluetoothlu kulaklık, 210 lira fiyatı. Nakokar tanesi el örgü iplikleri, tanesi 25 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 75 lira. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, 899 lira. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1850 lira. Kili banyo paspas seti, toplam 40 lira. Şafır elektrikli çay makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 690 lira fiyatı. Bulaşık sabunluğu ve sünger, ikisi bir arada toplam 25 lira. Börek bıçağı, tanesi 20 lira. Sallanır ve sarkaçlı mutfak duvar saati, 40 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 790 lira.
Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, 90 lira. Dörtlü desenli pasta tabak seti, toplam 110 lira fiyatı. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 40,5 lira. Çift kişilik nevresim seti, 245 lira fiyatı. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 440 lira fiyatı. Altılı porselen kahve fincan seti, 110 lira fiyatı. Emaye karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 495 lira. Dekoratif sunum tepsisi, 80 lira fiyatı. Emsan Troy emaye ayaklı kek fanusu, 200 lira fiyatı. 11 parça granit desenli çeyiz tencere seti, toplam 1650 lira. Nostalji görünümlü düdüklü demlik, 3 litre kapasiteli arkadaşlar, 420 lira fiyatı. 49 parça kahvaltı takımı, toplam 1450 lira fiyatı. Lav tereyağlık, 50 lira fiyatı. %100 pamuklu ve çift kişilik nevresim takımı, 490 lira fiyatı. Meyve desenli kase, tanesi 35 lira. 20'li kaktüs seti, toplam 120 lira fiyatı. Lira. Mermer desenli ikili banyo halısı, 175 lira fiyatı. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 800 lira fiyatı. Döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 100 lira. Yemek çantası, 120 lira. Altılı servis sunum tabak seti, toplam 250 lira. Philips kahve makinesi, tek seferde 15 fincan kapasiteli ve 3 yıl garantili, 1690 lira fiyatı. 4 parça kek seti, toplam 220 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 65 lira. Dörtlü mermer desenli banyo seti, toplam 120 lira fiyatı. Elektronik su pompası, 89 lira. Kiz balık tavası, 32 santim boyutunda, 120 lira. 4 katlı sebzelik, 110 lira fiyatı. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, 35 lira. Farklı renk seçenekleri ile şal, 120 lira. 13 parça bornoz seti, 780 lira fiyatı. Anne ve çocuk leke tutmaz mutfak önlüğü seti, toplam 110 lira. Çelik üçlü fırın tepsisi, toplam 210 lira fiyatı. Forbalı pazar arabası, 180 lira. Porselen sütlük, tanesi 8 lira. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi 200 lira.
Kivi yağsız fritöz, 2 yıl garantili, 955 lira fiyatı. Altılı el ve yüz havlu seti, toplam 199 lira. Çok amaçlı şık mini organizer, 70 lira. Çelik tencere, 32 santim boyutunda, 850 lira fiyatı. İkili desenli kahve fincan takımı, 125 lira fiyatı. İkili sıvı sabunluk ve süngerlik seti, 179 lira fiyatı. Mini portatif ütü masası, 199 lira. Ütü masası, 275 lira fiyatı. 6 adet boncuklu sunum kahve seti, toplam 149 lira fiyatı. Altılı cam kulplu çay bardağı seti, 125 lira fiyatı. Duvara monteli saklama rafı, 50 lira. Aile bornoz seti, toplam 320 lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Elektrikli kavurma sacı, 2 yıl garantili, 380 lira. Demir döküm ızgara tavası, 26 santim boyutunda, 299 lira. Siyah renkli masa lambası, 55 lira. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, 180 lira fiyatı. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, 25 lira fiyatı. Kafes şekilli hamur kesici, 50 lira fiyatı. Çift kişilik pamuklu nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Lav altılı meşrubat bardağı seti, toplam 85 lira. Fiyam orta sehpa, 800 lira fiyatı. Kapı önü paspasları, 14 lira. Porselen sütlük, tanesi 50 lira. 4 bölmeli ayakkabılık, 1019 lira fiyatı. Çift mekanizmalı tül stor perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 220 lira fiyatı. İlk yardım çantası, 199 lira. Korkmaz Nora Wok tava, 28 santim boyutunda, 80 lira. Arzum Smoothie Blender, 2 yıl garantili, 899 lira fiyatı.